Yaratılan polemik gerçekten gereksiz.
Verilen her karar, çalınan her düdüğün takımların kaderini değiştirdiği son on haftasına girilen Trendyol Süper Lig'de tüm tartışmalara son nokta yine son kararda konacak.
Kalan maçlarda da e, hakemlerimize bol şans diliyoruz.
Cuma, lider Galatasaray evinde Çaykur Rizespor'la oynuyor.
Burada hem arkası açık hem kol kapalı.
Pazar, Fenerbahçe ve Pendikspor karşı karşıya geliyor.
Orada dağıldı Kadir Bitigen. Yani onun da içine sinmedi.
Goller, penaltılar, kırmızı kartlar, çalınan ya da çalınmayan düdükler.
Penaltıyı gerektirecek bir müdahale yok burada.
Hakemlerin saha ve V A R odası performansları.
Burada hakem kırmızı kart verse kimse bir şey demez.
Müjdat Mustafa Muratoğlu'nun sunduğu, Fırat Aydınus'un son sözü söylediği Son Karar,
Hakemin genel bir yönetimi benim için değerlendirmede çok önemli.
Cuma ve Pazar akşamı canlı yayınla T V sekiz buçukta.